Hani yanımda olsam bir kafa atacağım neredeyse. Çünkü geliyor, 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 geliyor dedim ve geldi ya. Ya hiç beklemiyordum. Sen sürekli olarak diyordun ki ya bu piyasalarda bir tuhaflık var, bu piyasalarda bir acayiplik var, bu piyasalarda bir endişe var. Al sana. Ne oldu şimdi bu?
Evet, maalesef keşke haklı çıkmasaydım. Keşke, çünkü çok uyarıyoruz. Gerçi bu borsa yatırımcısı özellikle uyarıları anlamıyor yani gerçekten <laughs> anlamak istemiyor. Yükseldiği sürece herkes sürekli negatif haberleri görmezden gelir gelir. Sonra aniden ya nereden çıktı bu haber? Ya nereden çıktı değil. Türkiye'de gerçekten siyasetten gelebilecek darbeleri sürpriz olarak kabul eden bir kesim var. Ben bunu anlamıyorum gerçekten. Türkiye'de siyasetten gelen haberler artık sürpriz değil. Bunlar olağan akış içerisinde. Yani bunları kabul etmek lazım. Tersine davranış çok anormal. Yani hiç önlem almadan piyasalarda hiçbir şey olmayacakmış gibi paranın tamamıyla işte ben borsaya gireyim, işte orada yükselişleri ona, ya bu olamaz. Türkiye'de maalesef öyle bir ortam var ki Eylül'e girerken Eylül'ün çok büyük riskler içerdiğini sürekli anlatıyorduk. Evet, herkes diyordu ki ya tamam daha 15 Eylül'e çok var. O kongreye kadar, kongreye kurultayına şeyine kadar hazırlanırım. İşte kimsenin beklemediği noktada birden geliverdi haber. Dolayısıyla ben çok bugün şimdi piyasaya müdahale ettiler. Her şeyin bir kurgu olduğunun çok net olduğunu görüyorum. Niye söyleyeceğim? Borsanın mesela daha dün devre kesmesini %6'ya çektiler endeksin. Ve bugün şimdi
O ne demek? Bu arada Oğuz Hocam siz de ekrandasınız. Lütfen araya girin. Devrim Bey alışkın.
Tabii tabii. Yo yo, ben şimdi piyasa konuşulurken dinliyorum. <chuckles>
Tamam, okey. Sonra
selamlar Oğuz Hocam, selamlar.
Selamlar.
makroekonomiye bakarız. Sonra da makroekonomiye bakarız. Yani şu devre kesme dediğin bunu nasıl anlamadım ben. Onu bir anlat. Neye indirdiler yani?
Şimdi borsa normalde %5'te endeks bazında %5 eksiye vurduğu anda BIST 100 endeksi veya bütün endeksler için piyasada bütün işlemler duruyordu. Ondan sonra bir süre 15 dakika 20 dakika dinlenme oluyordu. Sonra tekrar açılıyordu. Ve dün itibariyle ilginç bir gelişme oldu. Dediler ki %6'ya çekiyoruz. Yani sanki bu ay veya işte bu haberler hazırlık aşamasında %5 kesmez. Biz %6'da durdururuz nasıl olsa. %6 olmadan da piyasaya müdahale ederiz. Belli ki hazırlanılmış yani bu hiçbir şey tesadüf değil. Yani bu karar da önceden biliniyordu, iddia ediyorum. Bugün çünkü borsa endeksini an be an takip ettim. %5,82 eksiye kadar geldi. Orada müdahale edildi ve piyasayı şimdilik topladılar. Nedir şu anda %3,60 ekside. Ben bu müdahalelerin büyük resmi değiştirmeyecek şeyler olduğunu bir hatırlatayım izleyen izleyicilerimize.
Bir virgül koyalım çünkü Oğuz Demir il başkanlığına doğru gitmek zorunda. Şişli biliyorsun belediyesi, belediye meclis üyesi aynı zamanda doçent Oğuz Demir. Dolayısıyla bana 2 dakika izin ver. Oğuz Hoca'dan sonra alayım çünkü bana Oğuz Hoca şu anda tahvil piyasasını attı.
Tabii tabii.
Orada senin de söyleyeceklerin olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu arada evet, bütün tahminlerin de doğru çıktı Devrim. Şöyle ki tweet'i atmış.
Gürsel Tekin 28 Ağustos'ta şu iki tweet'i, yıllarca görev yaptım, il başkanı iken şunları söyledim, işte emeğe saygı yapın. Arkasından da tek bir gün bir il başkanı
Özlem Hanım, yani ben tabii şimdi Gürsel Bey'i savunur duruma düşmek istemem ama bunlar o dönem mahalle seçimleri vardı biliyorsunuz, mahalle kongreleri.
ona yönelik yazdığı şeyler.
Evet, orada biraz işte müdahil oluyor falan filan gibi şeyler söylenince kendi bölgesinde o ona cevaben veriyor.
Okey. Tamam.
Ben şöyle o listede ismi geçenlerden biri tanıdık. Yani ona sormuş bir arkadaşım. Gerçekten haberimiz yoktu diyorlar. Yani hani tam, işte Gürsel Tekin de aynı şeyi söylüyor. Benim bundan haberim yoktu diyor ama nihayetinde burada kimlik numaraları falan yazılıyor. <laughs> Yani hani herhalde kimlik numarasını da herkesin ortalarda dolanmıyordur diye tahmin ediyorum.
Şöyle, bu isimler şikayetçi olmuşlar. Dolayısıyla dosyada kimlik numaraları o nedenle var ama karar yönünde bir bilgileri, yani böyle bir karar çıkacağı yönünde bir bilgileri gerçekten olmayabilir.
Ha, oradan vardı.
Başsavcılık açıklama yaptı. Az önce İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı verilen ihtiyati tedbir mahiyetinde bir karar. Kayyum değil yani, çağrı heyeti atandı. Bu arada Olcay diyor ki ben hala anlamadım, bu kadar acil önemli ne oldu? Ah Olcaycığım, yani ne olmadı ki diyeyim ben sana. Şu anda 15 Eylül'deki mutlak butlan davasına yönelik ve Kılıçdaroğlu'nun CHP'nin genel başkanlığına geri dönmesine ve bütün yaşamın böyle fast rewind şeklinde geriye alınmasına dair önemli bir sac ayağı, bir karar ortaya çıktı. Açıklamada İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından verilen bugün tarihli İstanbul İl Başkanı, İl Yönetim Kurulu üyeleri ve İl Disiplin Kurulu üyelerinin tedbiren bu görevden uzaklaştırılmalarına dair karar, CHP'li bir kısım delegelerin açtığı dava üzerine verilen ihtiyati tedbir mahiyetinde bir karardır. Bir çeşit yürütmeyi durdurma. Gürsel Tekin'in de şimdi attığı bir tweet var. Savaş meydanlarında kurulmuş CHP'nin öğrencisiyim. Partim yaşamım boyunca kırmızı çizgim oldu. Böyle zor günlerde parti içi kardeşliği ve dayanışmayı korumak bizlerin en asli görevidir. Söz konusu CHP ise gerisi teferruattır. Ben ne zaman bu gerisi teferruat cümlelerini duysam tüylerim diken diken olur Türkiye'de. Çünkü her seferinde arkasından çok acayip şeyler yaşanır siyasette. Umarım o acayiplikler yaşanmaz. Oğuz Hocam, kulağım sizde, buyurun lütfen. Tahvil piyasasını gösterelim.
Evet, yani ben de az önce onu söylemiştim. Aslında bir taraftan borsada böyle bir sert tepki oldu. Ardından az önce Devrim Bey'in söylediği gibi bir miktar toparladı gibi galiba. 3,5'larda şu anda düşüş. Bir 5'in üstüne kadar gitmişti. Hatta bankacılıkta 7'leri de gördü galiba negatifte. Ama işte gördüğünüz gibi asıl şeyde tahvil piyasasında böyle yukarı doğru sert bir faiz hareketi var, satış var. Hani yabancının borsada ne kadar olduğu tartışmalıydı, gelip gelmediği tartışmalıydı ama gördüğünüz üzere tahvil piyasasına girişlerini biliyorduk. Bugün bu haber en çok da tahvilde satış getirmiş gibi gözüküyor. Yani sabaha göre baktığınızda hani bu mesela kaç yıllık, şurada 2 yıllıklarda 36'dan 38, 40'a doğru yaklaşmış durumda faiz. Benzer bir hareketi bakın nerede görüyorsunuz Özlem Hanım? Yani böyle şeyin başına doğru, grafiğin başına giderseniz orada bir yukarı sıçrama var. O da Mart ayı.
Yani biz Mart ayındaki 19 Mart operasyonundan önceki seviyeye doğru geliyor tahvil diye anlatılırken bugün yine aradan geçen 6 ayın sonunda 3. ay, 9. ay, 6. aya yaklaşırken yine benzer bir operasyonla, benzer bir hukuk kararıyla, öyle diyelim, ne kadar hukuktur o karar, hukukidir bilmiyorum ama mahkeme kararıyla biz yeniden böyle yukarı doğru bir hareketi görüyoruz. Tahvilde daha fazla hareket var. Bunun da altını çizmiş olalım. Çünkü yabancı orada, bilmiyorum belki Devrim Bey daha fazla bir şey söyler bunun üzerine ama bu biraz hani tahvildeki hareket biraz yabancı hareketidir. Bizde daha çok yabancı vardı tahvil piyasasında. Girişler o yöndeydi. Oraya giriyorlardı. Bu hareket biraz orada yabancının moralinin bozulduğunu gösteriyor.
Bu da Türkiye ekonomisi için önümüzdeki kısa, orta, uzun vadede çok iyi bir haber değil herhalde. Çünkü zaten yatırımcı aranmıyor muydu yani Türk ekonomisine?
Değil. Faiz indirimi konuşuyorduk işte Özlem Hanım, önümüzdeki hafta Merkez Bankası toplanacaktı.
Evet.
İşte bir biliyorsunuz 2,5 yapmıştı. Biraz hızlandırır mı? Piyasa biraz canlanır mı? İşte herkes perişan, üretim yok, yatırım yok, tüketim yok. Yani iş yaratamıyor sistem. Böyle konkordatolar böyle üst üste geliyor, iflas başvuruları geliyor. Ya böyle bir mekanizmanın darmaduman olduğu bir ortamdan işte biraz daha toparlanacak mı acaba? Hani bu faiz indirimleri bir onun umudunu yaratır mı diye düşünüyordu piyasa. Şimdi yani bu hamle üzerine bir de bunun şöyle bir yaratacağı bir sıkıntı da var. Şimdi piyasada 15 Eylül'de de bir mutlak butlan kararının çıkmasının altlığı olabileceği algısı ve moral bozukluğuyla bu süreç devam edecek.
Doğru.
Önümüzdeki hafta Merkez Bankası şimdi yani 15 Eylül'de duruşma biliyorsunuz. Gerçi duruşmaya da bakmadı. Bugün duruşma falan yoktu bildiğim kadarıyla bu karar
Var var. Olmaz olur mu? Beykoz Belediyesi davası var.
duruşması. Yani bu konunun görüşüleceği bir bu bir anda
Hayır, yok, onun bir duruşması yok. Bu bir şikayet davası. Başsavcılık bir soruşturma dosyası başlattı. O dosya 45 Mahkemesi.
tedbir kararı istedi. Mahkemede tedbir kararı verdi. Yani şimdi tam hani beklediğimiz bir şey değil ama 15'inde çıkabilecek karar tarihi belli, günü belli ve arada Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararı var. Piyasanın morali bozuk böyle bakıldığında. Bu bozukluk çerçevesinde şimdi 8'inde Merkez Bankası nasıl bir karar alacak? 8'inde diyorum galiba, kaçındaydı? Bugün ikisi 9, 11'i galiba.
11'i para politikaları kararı 11'inde yanında enflasyon.
11'inde, evet, 11'inde nasıl bir karar alacak?
Bilmiyorum ki ne yapacak artık.
Ha. Yani yarın enflasyon gelecek. Tamam hadi orada TÜİK gerekeni yapıyor <laughs> onlar adına. Ama ayın 11'ine geldiğimizde yani sonuçta insanlar bir karar görecekler Merkez Bankası'ndan ve bekliyorlardı. Hani bir iyileşme umudu taşıyor insanlar. Gerçekten çok bunaldılar. Yani bu yüksek faiz ortamı herkesi perişan etti. Şimdi bir daha iner mi, inecek mi derken şimdi hatırlayın 19 Mart'ta yine aynı durumdaydık. 42,5'lara gelmiş faiz bir anda 46'ya, uygulamada 49'a kadar gitti. Şimdi gene aynı yerdeyiz. Herhalde bu millete 46 faiz göstermemeye ant içmişler yani, öyle gözüküyor.
Peki siz ayrılacak mısınız hocam şu anda? Geçecek.
İzniniz olursa. Evet, il başkanlığına geçeceğim.
Tabii. Nedir yani CHP'nin bir planı veya size gelen bilgi yani nedir şu anda, ne olacak?
Yani şu an işte MYK toplanıyor. Bizim yapabileceğimiz şu aşamada hani MYK'dan çıkacak eylem planını, il başkanlığından gelecek eylem planını takip etmek. Ama anladığım kadarıyla hani Gürsel Tekin'in verdiği mesajlar tabii ne kadar karşılık bulur parti yönetiminde. Yani bunu işte bir yaklaşık herhalde bir saat sonra falan öğreneceğiz. Biz gidip orada partimizi savunmaya çalışacağız. Yani Özlem Hanım, bu artık gerçekten bir siyasi olarak söylüyorum bunu. Bu artık geri dönülmesi çok zor yerlere doğru götürüyor ülkeyi. Yani sizin karşınızda kazanma umudu olan Ekrem İmamoğlu var diyorsunuz. Hop alıyor, tutukluyor. Tamam ya, biz başkanımızın arkasındayız ama devam ediyoruz bu yola diyorsunuz. Hop geliyor şimdi partiye müdahale ediyor. O zaman şöyle diyor yani, ben hayatımın sonuna kadar, sonsuza kadar ben seçileceğim, benim istediğim seçilecek, bu milletin ne düşündüğünün bir önemi yok diyor. Yani böyle bir ortamdan yani ne ekonomi konuşsak bir anlamı olacak, ne başka bir şey konuşsak bir anlamı olacak. Fiili olarak çok ciddi sıkıntılı bir döneme doğru taşıyorlar Türkiye. Yani anayasal bir düzen konusu şu anda uzun zamandır zaten tartışıyorduk. Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmaması, işlerine geldiğinde anayasa var, işlerine gelmediğinde yok. Mahkemeler şimdi bu süreçleri takip ediyor. Maalesef hani gelinen nokta Türkiye'nin önümüzdeki dönemi için yeniden bir umudu ortadan kaldırmaya çalışan hamleler bunlar. Biz de direnmeye devam edeceğiz. Yani böyle bir salacağız gidecek, vazgeçeceğiz, aman tamam ne olursa olsun diyebilecek bir durumumuz yok.
Peki çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Evet, selamlar.
Sizi gönderiyorum. Sizi gönderirken diğer konuklarımı görüyorum. Hepsi teker teker geliyorlar. Fakat tabii olağanüstü gündem nedeniyle biraz sarkmalar olabilir. Berin Hocam beni duyduğunuzu biliyorum. O nedenle söylüyorum. Oğuz Hocam hoşça kalın. Çok teşekkürler.
İyi yayınlar, kolay gelsin.
Kolay gelsin hocam.
Devrim Bey'e de çok selamlar.
Oğuz Hocamı partiye, CHP'ye gönderdik. Devrimle yola devam ediyoruz. Devrimcim şimdi ne olacak? Yani bu saatten sonra ekonomide yani ne oldu? Bir kere söyleyelim. Bence bunu şöyle izah edecekler. Diyecekler ki bir şoku daha sağ salim atlattık. Bak işte efendim dövize hiçbir şey olmadı. Bak işte BIST'le şey yaptık, devre kestik ve orayı da toparladık diyecekler. Yani ben bunu bekliyorum açıkçası. Bir kere biz neden?
Aynen öyle. Aynen öyle Özlem.
Evet, dolayısıyla da Sayın Cumhurbaşkanı'na diyecekler ki muazzam yönetiyoruz şokları, şoklara devam diyecekler herhalde.
Aynen. Hatırlıyorsan bu hafta senle geçen haftaki toplantıda tam Cevdet Yılmaz'ın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıklamaların üstüne yani testleri çok iyi geçiyoruz, geçtik, atlattık dediği değil mi? Yani şu test işte öyle olmasa, hani bu ifadeler olmasa daha iyi, çünkü o testler niye var? Yani bu testleri atlattık ve başka testler de yolda o zaman diyordum. Eylül ayının çok rahatsız edici testlere maruz kalacağını çok net şekilde söylüyorduk. Biz bu testleri al işte bugün bir test daha Şimdi mesela doları ne kadar dolar sattığını henüz göremiyoruz. Merkez Bankası muhtemelen yabancılar.
Sence sattı mı? Sattı mı? Başka türlü bunu tutamaz.
Tabii tabii mümkün değil. Şu anda şimdi az önce gösterdiğim chartlarda, şeylerdeki grafiklerde tahvil faizlerinin aniden yukarı gidiyor olması ki bugün banka hisselerinde yabancıların pozisyon aldığı hisselerde özellikle önce sert satışlar geldi. Yani yabancıların pozisyon alabildiği derinlikteki hisselerin hepsi devre kesti. Dolayısıyla yabancıların otomatik olarak habere hızlı bir reaksiyon verdiğini ve satış yaptığını söylememiz çok net şekilde söyleyebiliriz. Şu anda ekranda gösterdiğim chartta, grafikte tahvil faizlerinin sert şekilde yukarı gittiği, orada da aldıkları pozisyonları hızla likide ettiklerini görüyoruz. Muhtemeldir ki onlar orada satış yaptığı anda ne yapıyor? Dönüp dolar TL alıyor, yani doları alıyor. Şimdi onu kim satıyor? Merkez. Şimdi muhtemeldir ki yani şu anda atıyorum birkaç milyar doları çarp diye satmıştır merkez. İşte zaten var ki satıyoruz diyecektir <laughs> Merkez Bankası yetkilileri. İşte bütün bu olgu, bütün yapılanların, yani bütün operasyonların hep bu tip operasyonlar hazırlık olsun diye. Yani ne demek istiyorum? Merkez Bankası'nın rezervinin çok iyi olduğunu anlatıyorlar. Herkes diyor ki tamam o zaman işte faiz indirebilmek için. Yok. Bu tip operasyonlar da dövizi satıp kontrol edebilmek için alındığı ortaya çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani yapılan işler bir ekonomik, Türkiye ekonomisinde enflasyonla mücadele için bir hazırlık değil. Tamamen siyasi bir ajandayı sürdürebilmek için yapıldığı net şekilde bir kez daha görünüyor. Dolayısıyla sonda söyleyeceğimi yine söyleyeyim.
Sen diyorsun ki yani bugünkü karar, bugün ayın kaçı? 2 Eylül kararı 15 Eylül kararının ön provasıdır diyorsun yani. 15 Eylül'de ya bakacaklar.
Aynen öyle. Ya ben şimdi 15 Eylül'de kesin şu olacak falan demiyorum.
CHP'yi kayyum atayabilir miyiz? Kılıçdaroğlu geri gelir mi? Herhalde bunu mu test ediyorlar diyorsun sen bu kararı?
Aynen bugün onun denemesini yapıyorlar. Bakacaklar şimdi kaç milyar dolar çıktı. Yabancılar ne kadar tepki verdi. Bugün, yarın bir göreceğiz.
Sence?
Ben de görmek istiyorum. Gerçekten miktarların piyasada kokusu hızla çıkar. Ne kadar daha etki gösterecek. Ama bana göre burada zaten bu Eylül yani çok daha fazlasına ben hazırlıklıyım. Yani ben olacak demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Bilmiyorum mahkeme kararı ama hala bu sadece bu kararla bu işin bir geride kalacağını zannetmiyorum. Onu söyleyeyim yani. Başka negatif haberlere de hazırlıklı olalım diyorum yani.
Eylül
O çok net.
eskiden Eylül romantizmin ayıydı. İşte böyle efendim güzel güzel şarkılar dinlerdik, depresyona girerdik falan. Ondan sonra beyler hanımları özlerdi aşk ile, işte efendim hanımlar beyleri özlerdi falan.
Yaz aşklarının bittiği, yaz aşklarını özlersin filan.
Şimdi yaz edilir falan, evet böyle güzel hatıralar olur falandı. Şimdi öyle değil. Hatta güz gülleri gibiyim, hiç bahar yaşamadım. Hakan Taşıyan mıydı? Evet. Hiç bahar yaşayamadığımız, ne ilkbaharımız kaldı ne sonbaharımız kaldı. Şimdi bugün Beykoz Belediye davasıyla başladık. Saraçhane öğrenci davaları önümüzdeki günlerde, Özgür Özel'e saldırı davası 4 Eylül. Yarın enflasyon açıklanıyor. İstanbul Barosu Yönetim Kurulu üyeleri davası 9-10 Eylül.
Öğrenci davaları 9, 10, 11 Eylül, Ekrem İmamoğlu'nun diploma davası 11 Eylül. Aynı gün faiz kararı açıklanacak. Ve o diploma eğer kesin bir hükümle iptal edilirse İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı da sonsuza kadar rafa kalkmış demektir.
Mesela o daha yüksek ihtimalle o doğrultuda gidecek gibi görüntü. Yani o spekülasyon yapmak istemiyorum ama görüntüler yani gerçekten bu davaların hepsinin ya bu çok önemli bir işaret. Çünkü ortada bugün bir ara karar olduğu için zaten herkes ondan bir hazırlıksız yakalandı. Ama zaten herkesi hazırlıksız yakalamak istediklerine dair bir izlenimim var. Yani en hazırlıksız anda bakalım ne oluyor? Algısı ne kadar ne tepki verebiliyor? Çünkü daha önce biliyorsun yani 19 Mart sürecinde de hani ilk karar alındı, daha sonra şu da olur mu bu da olur mu derken hani bazı şeylerde geri adımlar atılmıştı o anda. Sonradan hani meydanlarında olması şusu busu etken olup onu orada durdurdular ama tekrar söylüyorum, bu konuda iki ileri bir geri, iki ileri bir geri devam edecek. Yani bu herhangi bir yerde duracak bir süreç değil. Onun için bütün katıldığım yayınlarda da hep aynı şeyi söylüyorum. CHP yönetimi şu ana kadar gerçekten elinden geleni yaptığını gözlemliyorum siyaseten. Ama bu bir maraton. Bunu daha çok daha çok uzun soluklu. Yani burada nefesi kesilen veya yorulan herkesi gerçekten hızla dışarı atmaya hazır bir organizasyon var. Onun için bu konuda daha çok işleri var ve finans bölümünde Eylül ayında da aynı şekilde tekrar söyleyeyim. Gerek borsada gerek döviz enstrümanlarında daha çok hareketli bir ayı geride bırakacağız ve bunun daha muhtemeldir ki bu yargı konularından bir taraftan daha Suriye ve o gerilimlere gelemedik bile. Muhtemeldir ki yakın zamanda onları da konuşuyor olacağız. Umuyorum yani biraz daha güzel şeyler konuşmak istediğimiz günler gelir yakında ama.
Küçük yatırımcıya hiçbir önerin yoktur herhalde. <laughs> Yani böyle ne diye denebilir ki yani insanlara, yani küçücük paralarla borsada şurada burada o paraları biraz daha yükselt.
Ya yönerim aynı şey. Şunu yapıyorlar Özlemciğim. Her geri çekilmede alıyorlar. Nasıl olsa tepki verir, düzelir. Bak yarın enflasyon iyi gelecek falan. O tutumdan biraz uzak dursunlar diyorum. Bugünlerde geçen uyarılar yapmıştım biliyorsun, altın, gümüş bak çok güzel kazandırdı. Kazandırmaya da devam edeceğini düşünüyorum önümüzdeki dönemde. Oralar güvenli olmaya devam edecek. Borsada da biraz daha yolumuz var yani tepki alımlarına oynamak için bu seviyeler çok uygun olmayabilir. Yani bir kuvvetli hareket gördükten sonra. Yani çünkü şu anda bir ön hazırlığı yapıldı 15 Eylül'ün. Ben 15 Eylül en azından daha oraya kadar zaten satışı gerçekleşirse o haberle belki de yukarı yapacaktır. Yani o haber belki de artık negatif gelmeyecektir. Bir uyarıdır bu. Ama bunları görebilmemiz için önümüzdeki birkaç günü görmemiz, yabancıların tutumlarını iyi takip etmemiz lazım. Borsa piyasada 9000'li endekslerden 11.500'lere gelmiştik. Şimdi düştük, çok bugün yıkıldık dediğimiz yer 10.855. Yani aslında hala yukarıda bir yerlerdeyiz. Onun için daha aşağı gidecek yerimiz olduğunu düşünüyorum. Ona hazırlıklı olmak, biraz döviz bazlı enstrümanlara sığınıp biraz beklemek. Altın, fiziki altınlarla mesela bu havada En iyi enstrüman hala fiziki altın olmaya devam edeceğini düşünüyorum.
Peki, evet. Çok teşekkür ediyorum. Devrimcim, seni uğurluyorum. Ağzına sağlık. Kolay gelsin. Böyle günlerde deli gibi çalışıyorsunuz, farkındayım. O yüzden seni hemen işine gücüne mesaine gönderdim. Teşekkür ediyorum Devrim Akyıl'a da katıldığı için. Önemli açıklamalarda eksik olmasın. Beni yalnız bırakmadı.